Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hümeyra. Başarı Hikayesi serimizin bir videosuyla karşınızdayız. Bugün Gonca ile beraberiz ve bugün onun Y K S sürecinde nasıl çalıştığından, motivasyonundan, netlerinden ve daha birçok konudan bahsedeceğiz. Öncelikle hoş geldin Gonca, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Eğer hazırsan ilk sorumuza başlayabiliriz.
Tabii ki hazırım.
Öncelikle biraz bize kendinden bahsedebilir misin? Üniversitenden, sınavda yaptığın netten, sıralamandan.
Tabii. Ben e, YEDİTEPE Üniversitesi'nde tıp fakültesinde okuyorum şu an. E, T Y T netim sınavda yüz beş yirmi beşte, A Y T'de yetmiş iki buçuk netim vardı. Ve sıralamam da yani yerleştirme sıralamam sayısal yedi bin beş yüz yetmiş.
Anladım. Başarın için seni tebrik ederim öncelikle. Peki bu başarı için geçen sene bu aylarda çalışmaların nasıldı? Netlerin artıyor muydu, azalıyor muydu? Nasıl gidiyordu genel olarak?
Bu tam dalgalı bir süreç aslında. Bence tam böyle hani T Y T'yi yavaştan bitirip A Y T'ye geçiş süreci olduğu için biraz böyle nasıl desem zorlu bir süreç oluyor. Öğrenciler için netler çok oynuyor. Benim doksan yüz bandında oynuyordu. Sanırım bir denemede falan yüzü gördüm. Onun dışında doksan doksan beş arasıydı. Ee, A Y T'ye daha yeni yeni konular, testler başladığım için A Y T'lere girmiyordum ben. Ama girdiğimde böyle elli elli beş falan oluyordu. Öyle çok yüksek A Y T'lerim yoktu bu aylarda. Öyleydi yani. Daha çok A Y T'lere tam böyle A Y T'nin başları biraz ortaya doğruydu ama T Y T bayağı bir bitmişti yani.
Anladım, çok güzel. Peki bu süreçte, eee, kaç saat ders çalışıyordun veya kaç soru çözüyordun veya hangisine göre çalışıyordun? Yani yoksa hibrit mi ilerliyordun?
Ben daha çok aslında saat üzerinden çalışıyordum. Hani, e, çünkü soru bana çok şey gelmiyordu. Ba- yani kolay bir kaynaktan çözdüğümüz soruyla zor kaynaktan çözdüğümüz çok aynı olmuyor. Ya ben benim aslında anlayışım birazcık zor sorular üzerine olduğu için ben iki üç dakika veriyordum o soruya. O yüzden <laughs> süreye de biraz e, cebelleşiyordum diyeyim. Ama günde beş saatten fazla çalışıyordum. Yani çok saymıyordum aslında gene. Dediğim gibi yorulduğumda bırakıyordum ama gene beş saatim vardı kesin. Ama az buçuk zaten bu aralar Emir'le ben koçluğa başlamıştım. O da Kant Akademi'den biliyorsunuz. Ee, koçluk yaptığım dönemlerde Emir yani en az günde yüz yetmiş soru falan veriyordu bu aralar. Hani iki yüze çok gelmiyordum sanırım ama yüz yetmiş falandı. Öyleydi yani. Daha çok saat üzerinden ilerliyordum.
Anladım. Senin için fazlasıyla yoğun bir dönem olmuş diyebiliriz aslında. Eee, peki bu süreçlerde T Y T A Y T dengesini nasıl ayarladın? T Y T'ye mi ağırlık verdin yoksa A Y T'ye mi ağırlık veriyordun? Bir de bir M F öğrencisi olaraktan T Y T sosyali nasıl hallettin?
T Y T, önce dengeden bahsedeyim. Şimdi T Y T A Y T dengesi dediğim gibi T Y T'yi ilk dönem ben daha çok çalışmıştım. E, ikinci döneme geçerken T Y T çok aklımda yoktu. O yüzden e, A Y T'ye ağırlık vermeye başlamıştım. Benim A Y T matematik ve A Y T fizikte zorlanıyordum çünkü biraz.
A Y T fizik daha ağırlıklıydı. Bu aralar tam başlangıç dönemlerinde Aralık'ta. T Y T sosyali hallederken de bir şey yapmıştık. Önce bir konu okuyorduk e, koçumla beraber. Konuları okuduktan sonra da ikinci dönem full sosyal denemesi çözüyordum. Haftada işte iki üç kere falan. Hatta son dönemlere doğru her gün çözüyordum yani. Bazen günde iki de çözüyordum. Hani bol bol soruları çözüyordum oradan. Sonra yapamadıklarımı denemeden çıkanları hocalara soruyordum. Çünkü baştan sona sosyali soru bankasına ilerlemedim hiçbir zaman. E, denemede çıkan yanlışlarıma göre konu bazlı tekrar bakıyordum konuya. Anlamadıysam gidiyorum hocaya soruyordum. Öyle ilerledim, öyle eksiğimi kapattım. T Y T Fen'de de e, önce konu çalıştım, sonra soru bankası çözdüm. Sonra da e, ikinci dönem full e, günde iki tane T Y T Fen denemesi koyduk. Öyle ilerledim yani.
T Y T Sosyal o şekilde çalışman senin için fazlasıyla faydalı olmuş gibi duruyor bence. Hazır o zaman birkaç iyi kinden bahsetmişken bize genel olarak iyi kilerin ve keşkelerinden bahsedebilir misin?
Bahsedeyim. Ee, şimdi iyi ki geometriyi halletmişim. Bu <laughs> benim için çok travmatikti çünkü çok yani geometride zorlanan biriydim. Ve e, geometriye bir ara başlamam gerektiğini farkındaydım ama nasıl başlayacağımı tam bilmiyordum. E, bu tam aralarda da ben zaten Aralık başı gibi Kant Akademi'den koçluk almıştım ben de. Ve zaten sınav sonuna kadar ilerledim ama o arada geometriyi sıfırdan alıp biz hani sonuna kadar getirdik. O yüzden geometri hallettiğim için çok memnunum. Sınavda aslında yani dediğim gibi benim senem iki bin yirmi iki yılı çok zor olmasa da geometri her zaman bir şey aslında zaman kazandıran bir e, soru tipi. Çünkü gördüğünüz an yapıyorsunuz, yapamazsanız da zaman kaybediyorsunuz. E, keşke A Y T fiziğe biraz daha e, ben çok zor kaynaklardan çözdüm. Keşke biraz daha bir kolay kaynak çözseydim. E, yani kolayı çözmeden direkt zora odaklanmıştım ben. Çünkü hep zor soru çözmekte, yani iki bin yirmi biri gördükten sonra zor soru çözeyim falan diye çok fazla zor kaynaktan ilerledim. Ee, orta seviye kaynak çözmeden zora geçtiğim için de kolaydan zora geçiş biraz sıkıntılı oldu benim için. E, netlerime de yansıdı biraz. O yüzden A Y T fizikte biraz daha e, aslında bir orta kaynak, aslında bütün dersler için geçerli bu. Bir tek A Y T fizikte ben kendimi geliştireceğim diye böyle bir zora odaklanmıştım. Ama çözmeliymişim. Keşke o.
O zaman bir sonraki sorumuza geçelim. Peki denemeleri nasıl bir rutinle gerçekleştiriyordun? Haftada kaç defa A Y T T Y T denemesi çözüyordun?
Şimdi bu aylarda daha A Y T dediğim gibi çok e, hakim değildim. O yüzden haftada bir T Y T yapıyordum hafta sonları. Zaten ben bir dershanenin denemelerine de kaydolmuştum. Orada da giriyordum bir kere. Ama o iki haftada bir olduğu için ben haftada bir kendim yapıyordum evde.
Ama branş denemesi de çözüyordum. Bu aylar çünkü benim dediğim gibi T Y T'de çoğu bittiği için T Y T Matematik'te haftada iki tane, T Y T Türkçe'de de iki üç tane çözüyordum. Yani her güne bir branş denemesi gibi bir şey denk geliyordu çoğu zaman.
Hı.
T Y T Fen'de de aynı şekilde iki üç güne bir, yani her gün bir tane deneme her türlü çözüyordum. T Y T olsun, branş denemesi olsun. Ama sınava yaklaştıkça tabii bunların sayısı arttı. Haftada, e, aslında her gün günde iki tane T Y T Fen, bir T Y T Sosyal çözmeye başladım. Sınava çok az kala, böyle bir buçuk iki ay kala da, e, haftada iki üç T Y T denemesi çözüyordum. Zaten okulda da giriyordum. E, başka bir denemelere de giriyordum. Kaydoluyordum kütüphanelerin denemelerine. Her gün bir T Y T çözüyordum aslında bir ay kala falan. E, A Y T'de iki güne bir falan girmeye çalışıyordum. Ama benim yani yapımdan ötürü aslında çok fazla A Y T denemesi beni biraz yoruyordu. Daha çok konu bakıyordum. Sonra, e, her gün A Y T denemesi çözmüyordum açıkçası. Her gün T Y T çözüyordum ama.
Anladım. Sınav yaklaştıkça senin için de biraz yoğunlaşmış süreç. Hazır denemelerden bahsetmişken deneme incelemelerimiz için Instagram hesabımız kant akademi nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen bir diğer sorumuza geçelim o zaman. Peki çıkmış soruları çözerken nasıl bir rota izledin? Önceki T Y T, A Y T sınavlarını çözdün mü veya daha da geriye gidecek olursak L Y S, Y G S sınavlarına bakabildin mi veya ALES sınavlarına?
Evet, şimdi L Y S, Y G S'yi zaten okuldaki, e, beraber ilerlediğimiz kaynaklarda hep görüyordum. O yüzden L Y S, Y G S'leri çözdüm. E, ama onu da hani baştan sona oturup çözmek yerine konular geldikçe kullandığım kaynağın içinde bulunduğu için çözmüştüm. Çıkmış sınav sorularını son zamana bıraktım. Ee, bir tek iki bin yirmi biri ben <laughs> çıkar çıkmaz hani bu kadar sansasyon yarattı, nasıl bir soru tipi olabilir diye çözmüştüm. Ama keşke çözmeseydim. Keşkelerime bunu da <laughs> ekleyeyim sonradan. Keşke bekletseydim. Ee, onu bekletemedim ama onun dışındaki bütün, e, işte iki bin on dokuz, iki bin on sekiz, iki bin on yedi onları beklettim T Y T A Y T adına ve, e, son bir ay kala onları hani son bir artık toparlama, nerede hatam var diye, ama böyle son bir hafta kala da değil, son bir ay kala, çünkü yani eksiğim çıkarsa da moralimi bozmadan halledebileceğim bir zamanda çözdüm. ALES'i de benim Türkçem hep daha iyiydi. Ee, o yüzden ilk dönemin sonlarına doğru ben ALES çözmeye başladım. Çünkü paragraflarda eksiğim yoktu. Ben biraz daha as-, artık hızlanmak için çözmeye başlamıştım. Çok işe de yaradı bu arada. ALES iyi ki çözmüşüm dediğim, e, Türkçe adına paragrafta, e, bir kaynak olabilir aslında. Yani kitapları vardı böyle ALES'in. Onlardan çözmüştüm.
Anladım. Senin için fazlasıyla faydalı olmuş o zaman. Eee, peki sınava çalışma sürecinde O D S G M veya O G M materyali duymuş muydun? Duyduysan bunları kullanıyor muydun?
Şimdi aslında evet duymuştum.
Ama biraz geç keşfettim ben. iki üç ay, ay kala keşfettim ve, emm, kazanımlarda hata, yani mesela bu bize verilen kazanımlar içinde ben bir soruyu çözdükten sonra yapamadıysam denemelerde özellikle hangi kazanım olduğuna bakarak ilerliyordum. Hani sonuçta bunları, e, bu Y K S sorularının hepsini kazanımlara göre hazırlıyorlar. O yüzden, e, oradaki soru bankasında, O G M materyaldeki soru bankalarında kazanıma göre soru seçebiliyordunuz. Ben de yapamadığım kazanımları zaten bildiğim için oradan soru seçip bildiğiniz nokta atışı eksiklerimi kapatmış oluyordum. Soru bankasını kullanmıştım yani O G M materyalini.
Anladım. Evet, benim için de fazla faydalı olmuştu açıkçası eksiklerimi kapatmakta. Peki uyku düzeni nasıldı bu süreçte? Saat kaçta yatıyordun, kaçta kalkıyordun, kaç saat uyuyordun genel olarak?
Yani aslında çok, e, biraz uykumda problemler yaşamıştım ama altı saat falan uyuyordum diye hatırlıyorum. Yani bir buçuk gibi yatıyordum. yedide kalkmam gerekiyordu okulum için. Sonra eve geldiğimde de bir tur dinlenmek adına uyuyordum. Eee, hani böyle bir yarım saat, bir saat kestiriyordum sonra ama çok daha, e, beni şey yaptığını fark ettim, dinç tuttuğunu. O yüzden hani tek seferde sekiz saat uyku alamayabilirsiniz, normal. Ama, e, sonrasında bir, bir şekilde bir kestirip dinlenmeniz lazım. Yoksa okulda da veriminiz olmuyor. Eve geldiğinizde de çalışma veriminiz olmuyor. Uykunuzdan kesmeyin lütfen.
<chuckles> Evet, haklısın. Uyku cidden bu süreçte en önemli şeylerden bir tanesi. O zaman bir diğer sorumuza geçelim. Peki sınav anı nasıldı senin için? Bir stres yaşadın mı? Yaşadıysan bunu nasıl çözdün? Nelere dikkat ettin? Genel olarak nasıl geçti?
Şimdi sınav anı aslında T Y T adına güzeldi. E, T Y T'm iyi geçmişti. A Y T'mde, e, benim sınavımı durdurdular. <laughs> Çünkü sınavda silgiyle silerken yanlışlıkla bir soruyu, yani kitapçıkta bir sayfa yırtıldı yanlışlıkla. O nasıl bir hınçla çözüyorsam artık o integral sorusuna yırtıldı. Sonra ben de sınavı on beş yirmi dakika kadar durdurdular bu arada. İşte tutanak tutmakla uğraştık falan. Ben ağlamaya başladım stresten tabii ki, sınavım sayılmayacak, işte boşuna çalıştım bu sene falan. Nasıl ağlıyorum? Bir yandan da sürecim tabii, yani saat ilerliyor, kimse durdurmuyor sınavı. Ve ek süre verme diye de bir olayları yok biliyorsunuz. Anında kitapçıkları topluyorlar. Bana dedi ki, e, görevli dedi, sen ağlıyorsun, ağlamaya devam edersen çıkmanı isteyeceğim. Hani ona göre karar ver. <laughs> Ben de ağlamam durdu o an ve <laughs> bir şekilde çü-, çünkü boşlarım da vardı. Fende, yani özellikle fizikte vardı. Bir de matematikte de yapamadığım iki soru vardı. Bir şekilde topladım kendimi. Yani inanın bana o an bir şekilde toplanıyor. Ben ağlıyordum, bir şekilde topladım. Dedim bu sınavı çözmem lazım yani. Yoksa bütün emeklerim boşa gidecek. Çözdüm yani. Sayılmasa da artık ben çözeceğim, bitireceğim dedim. Yani bir saatim vardı tam. Ee, sonra bitti sınavım ve gayet rahattım. Çıktım, e, sonucu bekledim ama o an yani inanın en kötü durumda da olsanız bir şekilde kurtarıyorsunuz. Yani bir şekilde kendinizi, e, sınava odaklıyorsunuz ve en iyi performansımdı benim A Y T'de. Yani ben <laughs> o A Y T'de o, o halle onu yapabildiysem emin olun yani siz normal şartlar altında çok daha iyisini yapabilirsiniz.
Yani böyleydi benimki, çok iyi değildi ama, e, A Y T dışında T Y T'de, e, sınav yerine erken gelmek falan çok önemli şeyler <laughs> arkadaşlar. Yani kendinize bağlı olan noktalara dikkat edin. Yani kimlikte şeyde dikkatli olmamız lazım bence.
Evet, çok haklısın ve o strese rağmen sınavını çok güzel bir şekilde tamamlamışsın. Cidden seni tekrardan tebrik ederim. O zaman yavaştan son sorumuza gelelim. Genel olarak koçluk desteği hakkında neler düşünüyorsun?
Şimdi koçluk desteği bence deneyimli öğrencilerle, e, yani bir başarıya ulaşmış öğrenciyle bu sırada Y K S'ye hazırlanan öğrencileri buluşturma konusunda çok güzel bir şey ve ben kendim de, e, Kant Akademi'den, Emir'den koçluk aldığım için sınav senemde çok yararını gördüm ve dedim ki hani bu yararı böyle gördüm ama ben kendim de aslında yardımcı olsam çok daha mutlu olurum. Ve gerçekten inanılmaz ayrı bir his yani öğrencilere yardım edebilmek, onlara destek olmaya çalışmak ve birebir, e, aslında sınavdan da koparmıyor sizi, yani dinç tutuyor biraz. E, ve bence tamamen o kadar ayrı bir tecrübe ki anlatamam. Ben çok mutluyum yani hem koçluk aldığım için hem de koçluk yaptığım için. E, görebiliyorum yani aradaki bu yani bu paylaşım çok güzel bir şey ve aslında sadece sınavdan da ziyade aynı şekilde zorlanan, önceden zorlanmış olan insanları görüp işte yedi sekiz ay boyunca çok çalışmış ama en sonunda mutlu olduğunu görmek falan birazcık ümit veriyor öğrencilere. Yani sadece panolarda gördüğümüz bilmem ne üniversitesi yazısından ziyade birebir canlı örneklerle de karşılaşmak seni dinç tutuyor sınav senemde. Ben de öyle olmuştu en azından.
Ben de bu konuda sana kesinlikle katılıyorum. Siz de eğer koçluk desteği hakkında daha fazla bilgi almak ister ve paketlerimizi incelemek isterseniz kant akademi nokta com'u ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle Gonca'ya bizimle bu sürecini paylaştığı için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.